Merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali arasındaki problemlerden bahsedeceğim. İkilinin yıldızının neden barışmadığını, neden aralarında problem olduğunu, bu problemin arka planında nelerin yattığını biraz bunları irdeleyeceğiz. Ve bir e, anlama çabası sergileyeceğiz. Amacımız e, ne üzümü yemek, ne bağcıyı dövmek. Aslında bizim amacımız hem e, bağcıyı hem de üzümü anlamak. Yani bir anlama çabası sergilemek. Neden böyle? Çünkü bize nakledilen veya bize intikal eden tarihi olayların arka planında oldukça karartılmış tablolar vardır. Ve maalesef de bazı gerçekler veya e, bir takım tarihi olaylar e, anlatılmamıştır, üzeri örtülmüştür. O dosya kapanmış, öyle de kalmıştır. Bu ikili arasındaki problem de böyle. Öncelikle benim gördüğümü söyleyeyim. İkilinin yıldızı barışık değildir. Neden barışık değildir'in sorusunun cevabı pek yoktur. Ama belki de karakter özelliklerinden dolayı bu ikisi barışık değildir. Mesela Hazreti Ali çok böyle kırılgan yapıya sahiptir. Hazreti Ayşe çok dominant bir insandır. Yani mizaç olarak söylüyorum. Bunu ikisi arasındaki ilişki için demiyorum. Mesela Ali işte çıt kırıldımdır. İkide bir mesela Fatıma ile e, arası açılır, küser. E, işte peygamber barıştırır vesaire. E, Ayşe'ye bakıyorsunuz hırslıdır. Diğer eşlere karşı aşırı derecede kıskançlık göstermiştir. Bazı kıskançlıkları böyle çok had safhaya varmıştır. Yenilir yutulur e, olmayan cinsten e, iddialarda bulunmuştur. Peygambere yeri gelmiş, e, yani bunu tırnak içerisinde kullanayım ama kafa tutmuştur da. Yani Ayşe böyle bir tiptir. Ama nedense e, Ali de aslında bildiği doğrudan asla taviz vermeyen, ödün, ödün vermeyen birisidir. Ama bu ikisinin yıldızı bir türlü barışmıyor. Niye barışmadığını dediğimiz gibi tarih bize göstermiyor. Genelde şu söylenir. Efendim bu ifk hadisesiyle ilişkilendirilerek anlatılır. E, ifk hadisesi biliyorsunuz Hazreti Ayşe'ye bir e, iftira atılmıştı ve bu iftira nedeniyle de Peygamberimiz hayli üzülmüştü. Bu süreçte e, araştırma yapmıştı. Acaba gerçek mi değil mi falan diye iddialara göre Hazreti Ali'ye soruyor. Acaba böyle bir şey yapmış olabilir mi? E, ne dersin falan. O da diyor ki ben ihtimal vermiyorum ama ya Resulallah bu, bu mesele seni çok yıprattı. Ya o kadın mı yok? Boşa gitsin de bu e, dertten kurtar şeklinde bir ifade kullanır. Bunu Ayşe e, iddialara göre der ki, yani Ayşe der ki diyebildim. Ayşe de bunu problem eder ve e, bundan dolayı e, Ali'ye gönül koyar. Gerçekten de bu onu kırmıştır ve Ayşe'nin mizacına da uygundur. Yani e, ikili arasındaki yıldızın barışmamasının nedenlerinden birisinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü e, İffetli bir kadın bu meseleyi bir türlü hazmedememiştir ki bu konuda peygambere bile tavır almıştır. E, İnşallah onun da videosunu çekerim bir ara. E, dolayısıyla da Hazreti Ali ile ilk kırılmalardan birisi benim gördüğüm bu mevzu. E, bu mevzuyu kimisi ta getiriyor Cemel'e e, hamlediyor ve Cemel de bu mevzu nedeniyle Ali'nin karşısına çıktı diyor. E, ben buna inanmıyorum. Bunun doğru olmadığını bilmiyorum. Daha önce zikrettiğimi ama sanki zikrettiğimi düşünüyorum. Özeti şudur. Yani ifk olayı e, geleneksel yorumlarda zannedildiği gibi Hendek Savaşı'ndan sonra da değil, Hendek Savaşı'ndan önce Uhud Savaşı'ndan sonra yaşanmış bir olaydır. Yani altı yüz yirmi altı. Cemel ise altı yüz elli altı. Bu ne menem bir kindir ki otuz yıl boyunca depreşmiş, depreşmiş, depreşmiş bir anda patlamış ve Ayşe orduyla Ali'nin karşısına geçmiş. Bu ben, bana çok ikna edici gelmiyor. Ama öteden beri Ali'ye karşı rezervli olduğunu söyleyebilirim. Yani Hazreti Ayşe'nin. E, yalnız bundan dolayı kızıp da e, orduyla karşısına çıktığı iddiasının hiçbir temeli yoktur. Onu bir kere belirtelim. Bunu eledik bu yönüyle. Ama birazdan e, ona değineceğim. E, bu mevzu o kadar e, etkili değildir e, Cemel olayı meselesinde ama e, burada yıldızları barışmıyor. Asıl kırılma nerede başlamış hocam? Asıl kırılma Hazreti Osman'ın öldürülmesiyle birlikte başlamış. E, aslında Hazreti Ebubekir döneminde, Hazreti Ömer döneminde zaten bir problem yoktur. Problem olmadığı için de ne Hazreti Ali ne de Ayşe'nin böyle bir e, muhalif çıkışı olmuştur. Ayşe bir daha Hazreti Osman döneminde e, siyasi hadiselerin içerisine giriyor. Özellikle de tahsisatlarının kesilmesi, çünkü Fedek'ten gelen gelirleri kesiyor. Osman akrabalara a, akıtıyor. Bu tabi tepki topluyor. İşte Hazreti Ayşe de bundan dolayı e, tepki gösteriyor. Hatta muhasaranın olduğu dönemlerde bir anlamda Medine'den uzaklaşıyor, Mekke'ye gidiyor. Bu itibarla e, özellikle Hazreti Osman'ın son dönemine doğru Hazreti Ayşe'nin e, siyasi sahnenin e, içine e, girdiğini görüyoruz veya siyasete kısmen bulaştığını görüyoruz. O dönemine kadar zaten problem yoktur. Ama ikili arasındaki problem olabileceğini düşündüğümüz bir başka karine ise Hazreti Ali'nin Ebu Bekir'e biat etmemesidir. Dikkat ediniz, e, Ebu Bekir Ayşe'nin babasıdır. Ve e, Hazreti Ali Ebu Bekir'i hem suçlamıştır hem de biat etmemiştir. Gerçi daha sonradan biat etmiştir ama Hazreti Ebu Bekir'e muhalif olanların önemli bir figürüdür. Şimdi düşünün, sizin babanız başbakan oluyor, siz ona oy vermiyorsunuz. Daha sonradan da şey siz başbakan olarak ortaya çıkıyorsunuz. Bu sefer o size niçin e, yanaşsın? Böyle de düşünebilirsiniz. Ama e, bu da Cemel'de çok etkili değildir. Fakat yani Hazreti Ali'nin Ebu Bekir'i suçlaması, yani bize haber vermediniz şeklindeki suçlaması, biat etmemesi de Hazreti Ayşe açısından hani aralarının açılması demeyelim de yıldızlarının barışmaması bağlamında bir karine olarak değerlendirilebilir. Buraya kadar tamam bu iki hadise. Birisi ifk dedik, birisi e, bu mevzu, biat, biat etmeme meselesi. Bundan sonra Hazreti Ayşe ile ilgili Ali ile Ayşe arasındaki haberler asıl bu videonun da konusu. Hazreti Ayşe'nin Ali'ye karşı ilk ciddi çıkışı veya onu suçlaması veya aralarındaki ilişkinin kopmasının ana nedenlerinden birisi görebildiğim kadarıyla Hazreti Osman'ın öldürülmesi meselesidir. Çünkü Hazreti Osman'ın e, katledilmesinde Ali e, katillere namaz kıldırıyor. E, işte şeylerin yanındadır, asilerin, katillerin, asilerin safındadır. Onlara namaz kıldırıyor. Onları engellemiyor da. Bunu da ayrı bir video yapacağım. Ali isteseydi o, o cinayeti önler miydi? O günkü karizmatik kişiliğine bakarsanız önlerdi. Neden? Çünkü ilk asiler ilk geldiği zaman Medine'ye Zuhuşep'te konaklıyorlar. Ali buradan Medine'ye sokulmamasını sağlıyor ve gönderiyor. Ama ikincisinde pek devreye girmiyor. Zaten kendini de pasif davrandığı için suçlayacaktır şeklinde rivayetlerde vardır. Dolayısıyla da Hazreti Ayşe, asıl kırılma bana göre budur. Ee, Osman'ın öldürülmesinin arka planında Ali'nin parmağının olduğunu e, düşünenlerdendir. Tıpkı Muaviye gibi, tıpkı Emeviler gibi. Emeviler de ne diyorlar? Ee, bizi sen yaktın ey Ali diyorlar. Ali'yi böyle suçluyorlar. Ha Ali e, böyle bir e, tavır sergilemiş midir? Ona da katılmıyorum ben. Fakat yani Ali yani böyle bir gizli el midir de e, iddiası. Yani bu doğru değil fakat Ali bir anlamda olayları akışına bırakmış. Zaten e, öldürüleceği sırada da Medine'yi terk etmişti. Birileri onu uyarmıştır, terk etmiştir. Bu itibarla Hazreti Ayşe buradan ciddi bir şekilde Ali'den rahatsızdır. İkinci rahatsızlık, demin iki tane söylemiştim. Bunlar e, çok daha geride kalan. Asıl rahatsızlığın birisi budur. Bir diğeri ise Hazreti Ali'nin e, şey istişaresiz biat etmesidir. Hazreti Ali istişaresiz biat etti. Ya, şey, Hazreti Ali'ye e, Hazreti Ali'ye istişaresiz biat edildi. Cümlemi düzelttim, bağışlayın. E, neden? Çünkü Asiler Hazreti Osman'ı öldürdüler. iki üç gün bir e, ortada bir kaotik durum vardı. Bir asi e, şeyi görevi devralıyor ve ondan sonra Ali'yi getiriyorlar. Ali de yok demiyor.
Halbuki Ali bu dönemde biraz daha dışarıda dursa bu kadar ihale, bu Osman'ın öldürülmesi e, konusundaki gizli el iddiaları tamamen boşa çıkacaktı ama Ali burada e, bu şekilde davranmıyor. Hatta bu nedenle de işte e, suçlandığı da söylenir Ali'nin. Mesela Ebu Mabet, e, Cüheyne kabilesinden Ebu Mabet vardı. Diyor ki şayet Ali biraz daha sabırlı olsaydı zaten halife seçilecekti. Erken davrandı ve suçlu konumuna düştü. Yani suçsuzken suçlu konumuna düştü. Dolayısıyla da Hazreti Ayşe buradan e, itibaren Hazreti e, Ali'ye daha da e, muhalif olacaktır. Yani demek ki Osman'ın kat, katillerinin yanında yer alması veya Osman'ın katlinde gizli parmağı olabileceği düşüncesi bir. İkincisi Ali'nin istişaresiz e, iktidara oturması ve katillerin onu oraya taşıması. Yani tabir yerindeyse darbe ile iktidara geldi. Gerçi darbenin arkasındaki gizli parmak odur diyor Ayşe. Fakat baktığımız zaman Ali gizli parmak değildir ama olayı da akışına bırakmıştır. Önleseydi önlerdi ama önlemiyor da. Ee, böyle bir tablo var. Bu iki mesele, iki tarafı Ayşe ile Ali'yi tamamen karşı karşıya getiren unsurdur. Üçüncü mesele nedir? Üçüncü mesele de katilleri Hazreti Ali'nin cezalandırmamasıdır. Neden mi? Çünkü katillerden üç kişi söylenir. Birçok katil var da yani Osman'ın ama üç kişi. Bunlardan birisi Muhammed bin Ebi Bekir'dir. Muhammed bin Ebi Bekir Hazreti Ali'nin üvey evladı konumundadır. Aslında Ebu Bekir'in oğludur ama Muhammed'in annesiyle Ali evlendiği için Esma binti Umeys'le e, Muhammed de Ali'nin e, üvey evladı konumundadır. Ali onu yanında tutuyordur. Berikile de diyor ki bu katillerden birisi, niçin yargılamıyorsun bunları? Veya diğer katilleri. Geleneksel yorumlarda deniyor ki işte Ali e, güya e, imkan bulamamış yoksa yargılayacaktı. Hayır hocam, böyle bir şey yok. Hazreti Ali, Hazreti Osman hak etti. Hak ettiğinin karşılığını buldu. Dolayısıyla da e, katiller haklıdır tarafından baktığı için onları yargılamıyor. Hiç de kusura bakmayın, tablo budur. E, Cemel'i de bu yüzden bir türlü izah edemiyoruz biz. Ali niçin böyle bakar? Bakmış, ne yapalım, onun da e, düşüncesi böyle. Bu itibarla da Ali katilleri ne ordusundan ayırma gereği duydu ne de cezalandırma gereği duydu. Çünkü katiller haklıydı ona göre. Bu nedenle işte Cemel ashabı e, onun karşısına çıktı. İşte bu yüzden istişaresiz iktidara geldiği için o günkü kaotik şartlarda kendilerinin bir anlamda zorunluluk gereği biat ettiğini düşünen Talha ve Zübeyir ayrıldılar. E, şeyden e, Ali'den gittiler. Ayşe'nin safında yer aldılar ve Cemal de bu nedenle karşısına çıktılar. Demek ki üç tane temel problem çıktı. Katiller meselesi, istişaresiz biat ve Osman'ın öldürülmesinin arkasındaki gizli el olduğu iddiası. Bu suçlamalar nedeniyle ikilinin ilişkileri tamamen kopmuştur. Ha, Cemel'den sonra Hazreti Ali ona çok saygı duymuş, güzellikle onu Medine'ye uğurlamış vesaire ve Ayşe de pişman olmuş. Ama Dediğim gibi e, bu iki, üç mevzu e, ikilinin arasının açılmasının veya işte siyaseten de karşı karşıya gelmelerinin arka planındaki sebeplerdir. Buraya kadar Hazreti Ayşe özellikle gizli el e, gerekçesini kenarda tutarak istişaresiz biat ve e, katilleri yargılamama gerekçelerinde sonuna kadar haklıdır. Yani Cemel ehli sonuna kadar haklıdır. Fakat Cemel ehlinin de hatası veya işte e, günahı e, bir kişinin katili için ortaya çıktılar. Yüzlerce insanın kat, e, canına kıydılar, kanını döktüler. O nedenle e, kaotik ortam çıktı. Yani onların da bu şeyi vardır. E, yani ikili arasındaki temel mevzu budur. Ha, bununla ilgili bir başka mevzu daha söylenir. İşte efendim e, bunu Batılılar söylüyor. Bazıları da Batılılardan bir şey okuyunca zannediyorlar ki aa, bunların söylediklerinin hepsi doğrudur. Ya bu cümleleri kullanan adamı da kim? Kimisi de oryantalist veya işte oryantalistlerin ağzıyla konuşuyor diyorlar. O da garip bir şey. Yani benim için de bunu söylüyorlar ama mesela işte Batılılar diyorlar ki efendim e, aslında Hazreti Ayşe akrabası Talha'yı e, halife yapmak istiyordu. Onun için e, işte ortaya çıktı falan. E, hiç öyle bir şey yok. E, Talha falan e, hikaye hocam. Bu, bunun hiçbir geçer, gere, geçerliliği, gerekçesi yoktur. Veya işte deniliyor ki İfk hadisesindeki e, memnuniyetsizliğinden dolayı Ali'nin karşısına çıktı. Bunu da zaten kafadan elemiştik. Evet, bu bir memnuniyetsizliğin izinin e, sürülebileceği bir gerekçedir. Doğrudur. Fakat e, bundan dolayı e, Cemel'de e, Ayşe Ali'nin karşısına çıkmış değil. Dolayısıyla da Talha e, ile ilgili hikaye tamamen bana sorarsanız veya iddia boştur. Bu neden kaynaklanmıştır? Cemel ehline bakınız şimdi. Bunlar e, Basra'ya gitmeye karar veriyorlar. Önce Yemen'e gideceklerdi ama e, şeyin e, Basra valisi, Osman'ın Basra valisinin e, isteği üzerine e, Basra'ya gidiyorlar. E, ve e, Basra'ya giderken de yolda imam kim olacak diye tartışma çıkıyor. Ve tartışmanın odağında da Talha ve Zübeyir var. Şimdi ben namaz kıldıracağım. Zübeyir diyor ki ben kıldıracağım. O diyor ben kıldıracağım. Neden? Çünkü imam olan devrim gerçekleşirse, yani Hazreti Ali'ye karşı başarı sağlanırsa imam o olacak. Burada da böyle bir tartışma vardır. Sonunda Zübeyir namaz kılsın diyor ve böylece Zübeyir namaz kıldırıyor. E, halbuki eğer Ayşe gerçekten de Talha'yı isteseydi Talha namaz kıldırsın derdi. Öyle bir şey de yoktur. Dolayısıyla da bu Batılıların söylediği bu hikayelere aldanıp da bunlar üzerinden kalkıp e, ahkam kesmenin de bir mantığı yoktur. İkili arasındaki hikayenin ana e, çerçevesi budur. Bunun ötesinde öyle çok dişe dokunur bir gerekçe göremezsiniz. Bütün bunlara rağmen şunu da ifade edeyim. Tabii ki bizi konuşturan da bu rivayetlerdir sevgili dostlarım. Rivayetlere göre baktığımız zaman, bize yansıyan bilgilere baktığımız zaman derlediğimiz, toparladığımız ve olayların e, akışını ve olaylardaki eksik kareleri yan yana getirip bir araya dönüştürdüğümüzde ortaya çıkan kurgu budur. Yanlış da olabilir ama benim tespitlerim ve bana göre zihnime oturan e, tablo budur. E, bu itibarla da Hazreti Ayşe e, Ali'nin karşısına çıkmıştır. Bunun böyle kişisel enaniyet, husumetten daha ziyade mevcut durumla alakalı olduğunu görebiliyoruz veya bunu söyleyebiliriz. Zannediyorum maksadımı izah edebildim. Edebildiysem ne mutlu bana. Ee, bazen ekrana konuşurken e, yani gözüm başka bir şeye takılınca böyle e, yani bağlantım kopabiliyor. E, bu da benim eksikliğim. Şöyle kendime bakarak konuştuğum zaman e, konuşuyorum ama bir süre sonra e, ekran ve sanal ortam e, zihnimdeki anlatacaklarımı e, dağıttırıyor. Mesela sınıfa konuşurken böyle olmuyorum ama burada ekran karşısında zaman zaman böyle belki unuttuğum şeyler olabilir. Bağışlayın. Hoşgörünüze sığınıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle diyorum.